Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Dol Guldur alacağız ve sezonu bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi şu hisarlara bakalım, bir göz gezdirelim. Ne kadar ordu var, nasıl bir ordu, bir hazırlık var. Ona hemen bir bakalım arkadaşlar. Görüyorsunuz siz de zaten ekranda. Ee, burada arkadaşlar kaba taslak bir hesaplama yaparak önceden de baktıydım. Bir yedi yüz sekiz yüz tane bir ordu var. sekiz yüz tane bir ordudan bahsediyoruz arkadaşlar. Hani şimdiden söylüyorum, Dol Guldur'u almaya çalışırken bütün ordular hareket edecek ve bu biraz donabilir. Hatta telefonda donacaktır. Öyle diyeyim. Burada kaç tane vardı? iki yüz on yedi tane de benim ordum var. iki yüz on yedi tane bir ordu var sadece bizim klanda, bir kalede, bir toplama yerde iki yüz on yedi tane var. Zaten diğerlerinde de var. Bir şey işte beş altı tane, işte yedi tane, yirmi tane falan. Burada yedi yüz sekiz yüz tane bir ordu var arkadaşlar. Buraya saldıracağız. Ee, şimdi Dol Guldur'a kaç dakika kaldı? beş dakika kaldı. Fakat bu dakikaya takılmayın arkadaşlar. Buraya ilk ordunun gir-, girmesiyle beraber ben sayacı başlatacağım. Ee, sayaç sayacak. Yani sonradan demeyin önceden e, ordular alınmıştı veya beş dakika falan vardı diye hesabını yapmayın. Hatta şu anda başladı. Ben de şu anda bir sayacı girer girmez başlatacağım arkadaşlar. Ve ben de bir yandan ordularımı göndereyim. Önden kartalar, artık kartalar işime yarayacak gibi durmuyor. Önden göndereyim, kurtulayım şu kartalardan. Lazım olursa bir daha basarız arkadaşlar. Zaten bosslardan altın alıyoruz. Bir daha basarız yani. Paramız var. Şu an yok ama olacak. Dediğim gibi arkadaşlar şuradaki işte Dol Guldur'daki süreye takılmayın. Sayacı başlayacak zaten. Bir yandan şu fillerimizi, mimaklarımızı gönderelim. Gandalf'la da Boromir'i gönderelim. Önce kartallar tabii ki de. Gerçi kartallar hızlı arkadaşlar. on on beş saniye hemen varırlar. Diğerleri ağır. Bu üçte üç yaptık arkadaşlar. üç sezondur Dol Guldur alıyoruz. Birinci sezonda Lindon'da aldık. İkinci sezonda Rohan'da aldık. üçte de şu an Angmar'da aldık ve e, Rohan'da yanlış hatırlamıyorsam dokuz dakikaya bir süre içinde, dokuz dakika içinde almıştık. E, bu daha düşecektir diye umuyorum çünkü bayağı bir kalabalık, bayağı bir hazırlık var. Şu an e, girdiler ve sayacı da başlattık. Ekran ortasında sayıyor. Bizim kartlar gitti. Bakalım ne olacak. Ya şu burada takviye gerek yok arkadaşlar. Herkes bir tur vursa zaten alıyoruz. Yani takviyeyi beklemeyeceğim.
Belki bir tur bile düşmez yani kişi başına. Burada çok büyük ordular var çünkü. Ee, bu nasıl sezon bitecek arkadaşlar? Burada sunucuyu bitireceğiz. Çünkü bu Dol Guldur'dan sonra bir hedef daha var. Bir görev daha var. Ee, üç tane fraksiyonun, yani üç tane ırkın başkentini almak olacak. Onu da biz aldık arkadaşlar önceden. Dol Guldur'dan önce Erebor'u aldık, Minas Tirith'i aldık ve Edoras'ı aldık. üç tane başkenti aldık. Hatta bizim başkentle beraber dört tane yapıyor. Ve şu an Dol Guldur'u aldığımızda tamamen sunucuyu bitirmiş olacağız. Görevleri tamamlamış olacağız. Sadece dördüncü sezonun ön kayıtlarını bekleyeceğiz. Ee, bir de ön kayıt süresi var tabii, bir on on bir gün daha. Yaklaşık bir aydan rahat bir aydan daha fazla bekleyeceğiz. Şimdi bir yandan da ordularımızı çekelim. Ee, bizim süre yani Dol Guldur'u aldığımızda başlayacak arkadaşlar. Ön kayıtlar için. Artık Dol Guldur'dan sonra canımız nasıl sıkılırsa, nereye gitmek isterse artık intikamlardır. Ne bileyim birbirine sövenlerdir. Kim kimin peşine takarsa artık. Bundan sonra herhalde Galas Galadriel olur. Çünkü <clears throat> şey yaptık. Gondor, Rohan ve ne vardı? Erebor vardı. Gondor'la Erebor müttefikti. Bunların ikisinin başkentini aldık. Rohan ve Lothlorien de müttefik. Rohan'ınkini aldık. Lothlorien'inkini kaldı. Lothlorien için de gidebiliriz veya gitmeyebiliriz. Bunu bilmiyorum ama gidebilirler. yüzde seksen bir ihtimalle. Artık bazıları bir grup cücelere, bir grup Gondor'a, artık kimlere isterse gidecek. Ve iki dakika oldu. Hadi rekoru kıralım. Daha çok var mı acaba? Tıklamak istemiyorum çünkü donacak. O yüzden kaç ordu bitmiş arkadaşlar? Kuşatma kalmış. Bu e, acaba mesela ikinci sezonda veya birinci sezonda Dol Guldur'un gücü aynı mıydı? İçindeki ordular ve kuşatması sanırsam biraz daha az gibi geliyor bana. altmış yetmiş falandı diye hatırlıyorum ve yanlış da hatırlıyor olabilirim. Bu üçüncü sezona biraz daha güçlendirilmiş gibi geliyor bana. Ben öyle hissediyorum. Ee, yanlış da hatırlıyor olabilirim. Ee, sonra şey yaparım. Bir önceki paylaştığım videolarda var. Oralara bakarım geri. Ve şu an Angmar ırkı, yani bizler Discord kanalımızda oylama yapıyoruz arkadaşlar. Hangi ırk seçeceğimize dair. Şu an şıklarda dört tane ırk var. Ee, iki tane kötü ırk var. iki tane yeni ırk var. Yeni ırklar biri Erebor ve Lothlorien. iki tane kötü ırk da Variax ve Gundabad. Ee, umarım Erebor olur. Kötü tarafta oynamak istemiyorum. Bütün komutanlarım iyi tarafta. Lothlorien de olur, Erebor da olur ama gönlüm Erebor'dan yana. Ben oyumu Erebor'dan yana kullandım.
Dördüncü sezonda şu an sunucumuz zaten on sekizinci sunucu. Bakalım bir ay sonra veya bir buçuk ay sonra neler olacak dördüncü sezonda. Arkadaşlar videomu, videolarımı izlediyseniz hatırlıyorsanız sezon üçün en başında burada gerçekten kodamanların olacağını, sağlam rakiplerin veya sağlam oyuncuların olacağını söylemiştim. Gerçekten de öyle, adam komutanına full sarı, yani altın itemi fulllemiş. Beyaz yıldızları bir de sarıya çevirmiş arkadaşlar. Yani bu adamları böyle yenmek mümkün değil. Allah'tan bizim tarafta da var böyle adamlar. Erebor'da da gördüm. Gandalf'ını gördüm. Galadriel'ini gördüm. altı yüze yakın odaklanmaları var. Korkunç bir şey. Yani full altın item ve full altın yıldız şeklinde ayarlamış. Bu şekilde adamları gördüm yani burada. Dördüncü sezonda da aynı şekilde böyle kodamanlar gelir. Para basanlar kesinlikle olur. Tabii biz fakiriz. dört dakika oldu. Hadi. Kaç? Kuşatmayı göster. Kuşatmayı göster. Telefon dondu. beş dakika oldu. on dokuz kuşatma var. Yani bu ordularda da kuşatmalar şey arkadaşlar. Hep simyacı ve Gothmog. Biliyorsunuz simyacının kuşatması yüksek ve Gothmog'da da ayrıyetten bir skill'i şey var. E, kuşatma skill'i var. Onu da arttırıyorsunuz. Full yapıyorsunuz. Yani simyacının kuşatması otuz iken altmış oluyor arkadaşlar. İki katına çıkarıyor. Böylece yani iki yüzlük bir şeyde bakın görüyorsunuz zaten Gothmog sağda çıktı hemen. iki yüzlük bir e, kuşatma ordusunu bunu iki katına çıkarıp dört yüz kuşatma yapabiliyor Gothmog'da. Yani en iyi kuşatma ordusu Gothmog'da olur. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben şu an iki tane komutanla getirdim ve aldık arkadaşlar. beş otuz dakika sürdü. Bu az önceki ekranda çıkan şeyde sondaki görevdi. Dol Guldur'da almış olduk. beş dakika otuz saniye sürdü. Bu ne diyor Saruman? Yüzüğe tıkla diyor. Tıklayabilsem. Tıkladık. Şu an gördüğünüz arkadaşlar güç bolluğu, bol heves ve bilgelik bolluğu artı hakimiyet. Ne diyor? Dol Guldur'u gelişimi otuz seviye olmalıdır. Bölge sınırı artı yetmiş. Yani kalelerde biliyorsunuz üçüncü sezonda böyle bir şey çıktı. Gelişim çıktı. Seviyesini arttırıyorsunuz. Komutanlarını, yani bir tane komutan gönderiyorsunuz. Ve bu komutan ayak işleridir, işte çeteleridir falan saldırıyor, bir şeyler gönderiyor. Taha gönderiyor, şey gönderiyor. Yani ben bundan sonra askerlerimi yani o haftalık görevleri şeye göndereceğim. Dol Guldur'a gönderip otuz seviye üstüne çıkarmaya çalışacağız ve bu buff'ları da arttıracaktır arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi son görevi de yapmış bulunmaktayız. dört tane başkenti aldık. Yani bizimkiyle beraber dört tane ediyor. Bunu ta Dol Guldur'dan önce aldık. Dol Guldur'a hazırlandık. E, şu an işte dediğim gibi dördüncü sezonun ön kayıtlarını bekleyeceğiz.
Bakalım. Evet, bu da mor oldu. Hasımları görüyorsunuz arkadaşlar, haritanın her yerinde mevcut. Erebor'u aldık. Şöyle göstereyim size de. Minas Tirith'i aldık. Edoras'ı aldık. Ve bir de bizim Angmar var işte. Angmar'la beraber e, dört tane oluyor. Burada da zaten bazı bazı şeyler kalacak. Ordular kalacak e, bu gelişim görevini yapmak için. Bunu yaptıkça arkadaşlar size katkı puanı verecek. Bu katkı puanı da e, sizin klandaki katkı puanına ekleniyor ve oradan mağazadan ekstra bir şeyler alabilirsiniz. Acaba bizim oyuncular kaç dakika diye söyle umuyorlar. beş dakika otuz saniye işte sayacıdan başladık, gördük arkadaşlar. Şu orduların dağılımına bak be. Yani bunun gerçekten ilk başta Erebor'a, Erebor'daydım ve ırk değiştirdim. Burada da bunlara karşı savaşmak istemezdim. Çok büyük bir güç. Yani bizi harbiden mahvederlerdi. Ki gerçekten biz de öyle yaptık ve bize dayanamadılar. Şu an hakimiyet, hükümiyet bizde. Öyle diyeyim. Ben ordularımı çekeyim. Zaten haftalık görevimi bitirdim. onda on yaptım. Artık vakti gelince buraya bir tane ordu gönderirim. Ve görüyorsunuz arkadaşlar, ekrana sığmıyor ordular. Muhteşem bir güç, muhteşem bir birikim var, bir hazırlık var. Düşmanın vay haline diyelim. Şimdi şu orduları biraz izleyelim gelsin. İzlemesi zevkli oluyor bu kalabalığı. Belki bir daha nasip olmaz. Dördüncü sezonda belki bir şey olur. Ordularımı göndereyim bir yandan da. Gelişim şey olursa, görevi olursa buraya tekrar geri döneriz. Geri geri geri. Başka ne var? Bu başka yerde. Osgiliath. Ben büyük ihtimal arkadaşlar Gondor'a gelirim. Gondor'da bir baskı kurarız. Orada biraz oyalanabilirim, oynayabilirim. Çünkü orada Mimak kampım var ve kalem de orada Osgiliath'ın yakınında. Oraya taşıdım. Orada işte Gondor'a biraz baskı şeklinde bizimkilerle beraber artık canımız nasıl sıkılırsa o şekilde ona rağmen ona göre oynayacağız. Hala ordular dağılıyor. O kadar fazla ki yani dediğim gibi sekiz yüz tane falan vardır yani kesin sekiz yüze yakındır. Bölge sınırı. Tamam işte hani çıkalım buradan.
Ordularımızı çektik mi? Okları görüyorsunuz arkadaşlar, dağılımı falan. Yani bu ordularla beş dakika otuz saniyede Dol Guldur'u bitirdik. Bakalım dördüncü sezonda daha e, az olur mu? Yani daha az sürede olur mu? Bu sandıklarda ne var? Umarım güzel şeyler çıkıyor. Genelde belekler çıkıyor da. Bakalım bunda ne verecek? Altın veriyor. Kaç altın? on bin. otuz bine yirmi bin miydi? yirmi tane miydi? yirmi tane, kırk kırk tane de beleğimiz oldu. Müthiş. Bu beleklerden arkadaşlar e, şeyin bende Ölülerin Kralı var. Ölülerin Kralı'nın saygısını alacağım. Onu R beş yapmaya çalışacağım. Elimden geldiğince. Böyle de görevi bitirmiş olduk. Sunucumuzu da bitirdik. Dol Guldur'la beraber sadece dördüncü sezonun ön kayıtlarını bekleyeceğiz. Ee, video bu kadar arkadaşlar. Lütfen abone olun. Bu konu hakkında bir şeyler merak ediyorsanız yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.